Selamünaleyküm sevgili gençler. Bundan önceki dersimizde haccın tanımı, kimlere farz olduğu ve hacca gitmenin insana neler kazandırabileceğini işlemiştik. Sıradaki konumuz ise haccın yapılışı ile ilgilidir. Fakat biz bu dersimizde haccın yapılışını anlatmayacağız. Çünkü haccın yapılışını, haccın nasıl yapıldığını bilebilmemiz için öncelikle hacla ilgili kavramları ve mekanları iyi bilmemiz gerekiyor. Bu sebeple bu dersimizde de hacla ilgili kavramları beraber işleyeceğiz inşallah. Evet, dersimize geçelim. Yine bir hatırlatmada bulunalım. Bu dersimizde de, yani hacla ilgili kavramlar konusunda da ders kitabımızdaki bilgileri esas aldık. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedil emin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili gençler, hac ve umrenin nasıl yapıldığını bilebilmek için önce hac ve umre ile ilgili mekanları ve kavramları iyi tanımak lazım. Bu tablomuzda da gördüğünüz gibi hac ve umre ile ilgili mekanlar ve kavramlar verilmiştir. Tabi burada bu kavramların hangi anlama geldiğini veya mekanlarla ilgili bilgiyi vermeyeceğiz. Sadece kısaca bahsedip geçeceğiz. Detaylarını daha sonra inşallah beraber işleyeceğiz. Evet, kavramlarımıza baktığımız zaman birinci kavramımız ihram. İhramla ilgili mekanımız mikat. Hacda ihram var. Umre'de de ihram var. İkinci kavramımız şavt veya tavaf. Tabi tavaf, üç çeşit tavaf var. Kudum tavafı, selamlama tavafıdır. Ziyaret tavafı, farz tavafıdır. Bir de veda tavafı var. Tavaflar nerede yapılıyor? Kabe'de yapılıyor. Peki hacda tavaf ibadeti var mı? Var. Umre'de var mı? Var. Say ibadeti Safa ve Merve tepelerinde yapılır. Hacda da say ibadeti var. Umre'de de say ibadeti var.
Vakfe, farz olan vakfedir bu. Nerede yapılıyor? Arafat bölgesinde yapılıyor. Haçta vakfe ibadeti var fakat umrede vakfe ibadeti yok sevgili gençler. Bir de Müzdelife vakfesi var. Vakfe ve taş toplama bayram günlerinde şeytanı taşlamak için taş toplanır. Nerede yapılıyor bu taş toplama işi? Müzdelife denen bölgede yapılıyor. Haçta bu vakfe ve taş toplama görevi var fakat umrede yok. Şeytan taşlama ve kurban kesme ibadeti de sevgili gençler Mina'da yapılıyor. Haçta bu görevler var fakat umrede bu görevler yok. Hac veya umreyi tamamladıktan sonra tıraş olup ihramdan çıkmak var konusu. Bu haçta Mina'da tıraş olunup ihramdan çıkılıyor. Umre'de ise sa'y ibadetinden sonra Merve tepesinde tıraş olunup ihramdan çıkılmış oluyor. Dolayısıyla tıraş olup ihramdan çıkmak hem haçta var hem de umrede var. Hacca veya umreye giden insanlarımız, Müslümanlar, Mekke'ye gitmeden önce veya Mekke'ye gittikten sonra, ya önce veya sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mezarını ziyaret ederler. Nerede bulunuyor Peygamber aleyhisselamın mezarı? Yani Ravza-i Mutahharası Medine'de bulunuyor. Yani hacca gidenler de, umreye gidenler de mutlaka ya Mekke'ye gitmeden önce veya Mekke'deki görevlerini tamamladıktan sonra mutlaka Medine'ye Peygamber aleyhisselam mezarını ziyaret ederler. Haccın farzı olarak baktığımızda gençler tablomuzda kısaca söyleyip geçelim. Haccın farzları 1 yani ihram, 2B yani ziyaret tavafı, 2B ziyaret tavafı, bir de 4 yani Arafat vakfesi. Tabloyu inceleyecek olursak haccın yapılış sırası, bunu detaylı olarak daha sonra inşallah yine işleyeceğiz. İhrama girip kudum tavafı, selamlama tavafı yaptıktan sonra sa'y ibadeti yapılıyor. Arafat vakfesi, Müzdelife vakfesi, Mina'da şeytanı taşlıyoruz, kurbanımızı kesiyoruz. Tıraş olup ihramdan çıkıyoruz. Daha sonra Kabe'ye gelip ziyaret tavafı yapılır. Farz olan ziyaret tavafı yapılır. Tekrar Mina'ya geri dönülür. Bayramın ikinci, üçüncü ve dördüncü günlerinde şeytan taşlanır.
En son Mekke'den ayrılmadan önce son bir defa yine ne yapılır? Kabe tavaf edilir ki bu da veda tavafı olarak bilinir. Eğer Mekke'ye gelmeden önce Medine'ye gidilmediyse bu sefer Medine'de de Peygamber Aleyhisselam'ın mezarı ziyarete gidilir. Umre'ninki ise sevgili gençler, Umre'de neler var? Yine daha sonra detaylı olarak açıklayacağız inşallah. Umre'de de ihram var, tavaf var, say var, tıraş olup ihramdan çıkmak ve Medine'ye Peygamber Aleyhisselam'ın mezarını ziyaret etmeye gidilir. Bunların detayları sevgili gençler daha sonraki derslerimizde yine işleyeceğiz. Şimdi geçelim hacla ilgili kavramlar. Hacla ilgili temel kavramımız ihram. İhram gençler haram kılmak, sözlükte haram kılmak, yasaklamak, kendini mahrum bırakmak gibi anlamlara geliyor. Yani kendini bir işten mahrum bırakmak, onu yapmamak. Kelime anlamı bu. Peki dini bir terim olarak ihram nedir? Hac veya umreye niyet eden kimsenin, hac veya umreye niyet eden kimsenin diğer zamanlarda yapılması helal olan bazı davranışları, bakın sevgili gençler, helal olan bazı davranışları bu ibadetlerin esaslarını veya bütün adabını tamamlayıncaya kadar kendisine haram kılması demektir. Yani normal zamanlarda helal olan bazı davranışları hac veya umre ibadet görevini yaptığımız sürece o davranışlardan uzak durmamız, o davranışları kendimize yasaklamamız demektir ihram. Genelde sevgili gençler ihram deyince birçok insanımız ihram deyince şu anlamda anlaşılıyor. Hac veya umreye niyet edenlerin bu ibadet esnasında giydikleri beyaz ve dikişsiz giysiye ihram deniliyor. Yani bu şekilde burada bir hacı adayımızın giydiği ihram var. Beyaz ve dikişsiz elbise. Bu şekilde gençler şuraya bakabiliriz. Şöyle. Şimdi genelde bu elbiseye ihram deniliyor. Birçok insanımız da ihram deyince bu elbise akla geliyor. Evet, bu elbisenin adı da ihramdır. Fakat asıl ihram hac veya umreye niyet ettikten sonra, yani hac veya umre ibadetine başladıktan sonra normal zamanlarda helal olan bazı davranışları kişinin kendisine haram kılmasıdır ihram. Yani ihram haram kılmak demektir gençler.
Hani bu elbiseye de ihram denildiğini belirttik burada. Erkekler için sevgili gençler ihram iki parçadan oluşuyor. İki parça havlu gibi. Burada resimde de görüldüğü gibi. Bayanlar için, kadınlar için ise ihramın herhangi özel bir şekli yoktur. Kendi elbiseleridir, gündelik elbiselerdir. Hac veya umre niyetiyle Mekke'ye giden hacılarımız mikat denilen sınırdan, bu sınır ne olduğunu daha sonra yine açıklayacağız. Mikat denilen sınırdan ihramsız geçilmesi caiz değildir, uygun değildir. Çünkü ihram hac ve umre için farzdır. İhram, evet sevgili gençler, ihram farzdır. Yani hem hac için hem umre için ihram farzdır. Evet, diğer bir kavramımıza geçelim. Özür dilerim. Önce ihramlıya yasak olan davranışları bir işleyelim. Ne demiştik? Normal zamanlarda helal olan bazı davranışları hac veya umre niyetiyle hac veya umre niyet eden insanların bu görevi yerine getirinceye kadar bu helal olan davranışları kendine yasaklaması, haram kılması demiştik ihram. Nelerdir bu yasaklar? Saç ve sakal tıraşı olmak, bıyıkları kesmek, vücudun çeşitli yerlerindeki kılları kesmek ya da koparmak, saç ve sakalı boyamak, yağlamak, saça jöle sürmek, vücuda ya da ihrama güzel koku sürmek, avlanmak, bitkilere zarar vermek, başkalarıyla tartışmak ve başkalara yani onlara zarar vermek. Dikkat ettiyseniz sevgili gençler, yani başkalarına zarar vermek maddesi dışındaki diğer bütün maddeler normal zamanlarda haram değil. Yani bir insan bir bitki yerden kopartabilir. Kopartırsa dinen haram değil. Ya da bir yaprağı kopartabilir. Ya da ne bileyim bir hayvan avlanmaya çıkabilir. Tabii onda dönemleri vardır. Yavrulama dönemi olmaması lazım avlanmak için. Çünkü hayvanın yavrusu olabilir. Saçını sakalını boyayabilir yeri geldiği zaman. Veya güzel koku sürünebilir. Bıyıklarını kesebilir. Saç sakal tıraşını yapabilir. Fakat ihramlı iken bütün bunlar yasak olmuş oluyor. Evet, şimdi geçelim diğer kavramımıza. Diğer kavramımız sevgili gençler, şavt veya tavaf.
Bakalım gençler, şurada videomuzda biraz sonra göreceğiz inşallah. Kabe'nin güneydoğusu şu köşe gençler. Kabe'nin güneydoğu köşesinde bulunan şurada sevgili gençler. Şurada güneydoğu köşesi. Burası Kabe'nin kapısı. Hemen bu da güneydoğu köşesi. Burası güney tarafı. Burası doğu taraf, kuzey. <clears throat> Diğer tarafta batı. <clears throat> Kabe'nin güneydoğu köşesinde bulunan Hacerül Esved hizasından Hacer-ül Esved'i selamlayarak şu hizada diyelim. Evet, şu hizada Hacerül Esved'i selamlayarak başlamak bu şekilde gençler. Şöyle buradan başlıyoruz. Hacer-ül Esved'i selamladık. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Başladık. Kabe'nin etrafında dönmeye bu şekilde dönüyoruz. Şuradan yine geliyoruz şöyle. Buraya kadar. Yani bu şekildeki bir dönüşe, Kabe'nin etrafındaki bu şekildeki bir dönüşe şaft denir gençler. Bir kez Kabe'nin etrafında bir kez dönmeye şaft denir. Hacer-ül Esved hizasından Hacer-ül Esved'i selamlayıp başladık. Bu şekilde Kabe'nin saatin tersi, biliyorsunuz saatler bu şekilde döner. Biz saatin tersiyle dönüyoruz. Bu şekildeki bir dönüşe Hacer-ül Esved'den yine başlayıp burada yine bitirdik. Bu şekildeki bir dönüşe şaft denir. Tavaf ise 7 şaft demektir. Yani Hacer-ül Esved'den başlayarak 7 kez Kabe'nin etrafında dönmeye tavaf denir. Şimdi tavaf kelime anlamı zaten nedir? Bir şeyin çevresini dolaşmak, dönmek anlamlarına geliyor. Dolayısıyla hac ve umre ibadeti yapacak kişinin Kabe'nin etrafında 7 kez dönmesine tavaf denir. Yani tavaf, şaft bir kez dönmeye, tavaf 7 kez dönmeye. O zaman tavaf ne olmuş oluyor gençler? 7 şaft olmuş oluyor. Tavaf haçta da umrede de farzdır. Tavafı bitirdiğimizde Mescid-i Haram'ın herhangi bir yerinde 2 rekat namaz kılmak sünnettir. Tavafı bitirdiğini göstermiş oluyoruz. Evet, şimdi videomuzda kısa böyle birkaç saniyelik bir videomuz var. Tavaf yapan hacılarımızı görelim.
Tabii çizim yaptığımız için çizim tam engel oldu. Hacılarımız ne yapıyor şu an? Buradan selamlıyorlar Hacer-i Esved'i. Sonra dönmeye başlıyorlar bu şekilde. Bu dönüşe tavaf denir sevgili gençler. 7 kez dönmeye tavaf denir. Evet, geçelim diğer kavramımıza. Üçüncü kavramımız, hacla ilgili üçüncü kavramımız sa'y. Gençler, sa'y çalışma, gayret gösterme, çalışma, gayret gösterme, koşma, yürüme anlamlarına geliyor. İslami bir terim olarak sa'y, hac veya umre ibadeti sırasında Kabe'nin yanında bulunan Safa ve Merve tepeleri, Safa ve Merve tepeleri arasında 4 gidiş, 3 geliş olmak üzere yapılan yürüyüşe denir. Bu da sevgili gençler, resimde de bakacak olursak şu anki bu resimde gördüğümüz hacılarımız Merve tepesinden Safa tepesine doğru gidiyorlar. Yani şurası şöyle diyelim. Şurası diyelim Safa, şöyle diyelim. Burası Merve tepesi. Burası Safa tepesi. Kabe burada. Hacerül Esved şu köşede. Safa tepesinden Hacerül Esved'e doğru, yani Kabe'ye doğru selamlıyoruz. Ve bu şekilde Merve tepesine gidiyoruz gençler. Şöyle yürüyoruz. Kaç kez Merve tepesine gidiyoruz gençler? Şöyle. 4 kez. 4 kez Safa'dan Merve'ye gidilir. 3 kez de evet, yazıyoruz. Tekrar siliniyor. 3 kez de sevgili gençler Merve'den Safa tepesine dönüyoruz. Şu an bu hacılarımız şu an Safa tepesine doğru gidiyorlar. Yani bu taraf, şurası Merve tepesi. Bu taraf Merve tepesi. Karşısı daha şu ilerisi Safa tepesine doğru gidiyorlar sevgili gençler. Tabi sa'y ibadeti bize neyi hatırlatıyor? Hatırlayalım.
Hz. İbrahim Aleyhisselam, eşi Hz. Hacer annemizi ve oğlu Hz. İsmail Aleyhisselam'ı Allah'ın emri gereği Kabe'nin bulunduğu yere getirip bırakıyor. Yanlarından bir parça su, bir miktarda hurma bırakıyor. Daha sonra tabi Hz. Hacer annemiz bunun Allah'ın emri olduğunu bildiği için sabrediyor. Suları bitince Hz. Hacer annemiz bu Safa Merve tepeleri arasında önce Safa tepesine çıkıyor. Etrafta su var mı yok mu diye. Dönüp İsmail Aleyhisselam'ı kontrol ediyor. Sonra yine Merve tepesine gidiyor. Diğer tarafı kontrol ediyor. Bu şekilde 7 gidiş gelişinde Cenab-ı Hak suyu göndermiş oluyor. İşte biz de hac veya umre sırasında nasıl ki Hacer annemiz oğlu için bağrı yanık bir şekilde Safa Merve tepeleri arasında su aradığı gibi biz de hac veya umre sırasında Allah'ın rızasını kazanma hasretiyle Safa ve Merve arasında dönüp dolaşıyoruz. Yani Allah'ın rızasını arıyoruz. Bizim orada suyumuz, bizim gönlümüzün hasretini, gönlümüzün ateşini söndürecek nedir? Allah'ın rızasını kazanmak. İşte Safa ve Merve tepeleri arasında bunu yapmış oluyoruz sevgili gençler. Evet, diğer bir kavramımıza geçelim. Vakfe. Sözlükte duruş, durmak, duruş, durmak, duraklamak, ayakta dikilmek gibi anlamlara geliyor vakfenin sözlük anlamı. İslami bir kavram olarak ise vakfe haccın farzlarındandır. Yani haccın en önemli farzıdır hatta. Mekke'nin Arafat denilen bölgesi gençler. Burası Arafat bölgesi. Şu bölge, gördüğümüz şu bölge Arafat bölgesi. Mekke'nin Arafat denilen bölgesinde Zilhicce ayının ne olduğunu daha birinci dersimizde anlatmıştık zaten. Kurban Bayramı'nın içinde geçtiği ay. Zilhicce ayının 9. gününden gününe rastlayan Arife günü, yani Kurban Bayramı'nın Arifesi. Arife günü öğle vaktinden bayramın, yani Kurban Bayramı'nın birinci günü güneş doğuncaya kadar bir müddet, bir süre beklemek. Yani bu alanda o verilen sürede, yani Kurban Bayramı'nın arefesinin öğle vaktinden Kurban Bayramı'nın birinci günü sabah namazına kadar, yani güneş doğmadan, güneş doğuncaya kadar, güneş doğmadan önceki süreye kadar, yani bir süre burada beklemek. Yani vakfenin temel şartı budur gençler. Bu bölgede durmak, beklemek, başka bir şartı yok. Tabi burada durunca insan boş durmuyor değil mi? Namazını kılıyor, ibadet ediyor, tövbe ediyor.
İşte burada vakfe dediğimiz zaman bu sevgili gençler. Bu Arafat bölgesinde beklemek kısacası budur. Haccın en önemli farzıdır. Bayram arefesinde öğle vaktinden bayramın birinci günü güneş doğuncaya kadar ki süre içerisinde bu bölgenin herhangi bir yerinde 3-5 saniye de olsa bulunmayan bir insan o yıl hacca gidilmiş sayılmaz. Onun için Peygamber Aleyhisselam buyurmuş, hac Arafat'tır. Yani haccın en önemli rüknü Arafat'tır. Arafat'ta durmadığımız zaman o yıl hacca gidilmiş sayılmaz sevgili gençler. Diğer bir kavramımız, her ne kadar hac, yani haccın farzları veya esasları arasında bulunmasa da yine hacca gidenlerin bilmesi gereken önemli bir kavramımız var. Nedir? Zemzem. Kabe'nin doğusunda Hacerül Esved'in tam karşısında, yani şurası Hacerül Esved sevgili gençler. Hacerül Esved'in tam karşısında, tam karşısına rastlayan kuyudan çıkan Yüce Allah Celle Celaluhu'nun Hazreti Hacer ile oğlu Hazreti İsmail Aleyhisselam'a ihsan ettiği kaynak suyunun adıdır. Say konusunu da anlatırken kısaca değinmiştim. Hazreti İbrahim Aleyhisselam yaşı 90'ı geçmesine rağmen çocuğu yok. Eşi Hazreti Sare annemiz bu durumdan rahatsız oluyor ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a yanlarında bulunan Hazreti Hacer'le evlenmesini istiyor. Hazreti Sare'nin bu teklifi sonucu Hazreti İbrahim Aleyhisselam Hazreti Hacer annemizle evleniyor ve bu evlilikten Hazreti İsmail Aleyhisselam doğuyor. Daha sonra çeşitli sebeplerle Hazreti Sare annemiz Hazreti Hacer'in başka bir yerde oturmasını istiyor. Allah'ın da emriyle Hazreti İbrahim Aleyhisselam Hazreti Hacer annemizi ve oğlu İsmail Aleyhisselam'ı şu an Kabe'nin bulunduğu yere getirip bırakıyor. Tabi burada daha sonra gelecek son peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın aslında yeri hazırlanmış oluyor Allah'ın emriyle. Çünkü sevgili peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın soyundan gelmektedir. Daha sonra suları bitince, say konusunda da anlattığım gibi suları bitince Hazreti Hacer annemiz su arayışına çıkıyor. İşte Safa ve Merve tepeleri arasında 7 gidiş gelişi tamamladıktan sonra Allah'ın emriyle Hazreti Cebrail aleyhisselam ayağını veya kanadını yere vuruyor ve orada zemzem suyu çıkıyor. Hazreti Hacer annemiz dönüşte İsmail aleyhisselamın su ile oynadığını görünce İbranice'de dur anlamına gelen Dur. Dur anlamına gelen zem kelimesi. Zem kelimesini tekrar ediyor. Hani biz bir deriz ya, dur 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 yapma deriz ya böyle peş peşe ısrarla. İşte Hazreti Hacer annemiz de bu su kaynağından taşıp gitmesin, kaybolmasın, suyumuz tükenmesin diye İbranice'de dur anlamına gelen zem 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 diyor. Yani zemzem orada geliyor. Yani dur dur diyerek suyu durdurmaya çalışıyor. Ondan dolayı ne olmuş oldu gençler? Suyun adı zemzem olmuş oluyor. Diğer bir kavramımız Hacerül Esved. Şurada gençler gördüğümüz şunun içerisinde bulunan taşın adı. Hacerül Esved şu taşın adı. Kelime anlamı sevgili gençler, Hacer taş demek, esved siyah demek, siyah taş demek. Tavafın başlangıç yerini, bunu daha önce de söylemiştik. Tavafın başlangıç yerini göstermek üzere Kabe'nin güneydoğu köşesinde bulunan yerden, köşesinde bulunuyor. Yerde, şuradan baktığımız zaman sevgili gençler, yerde 1,5 metre yüksekliğinde, oval biçiminde, hafif kırmızı. Tabi bu dıştaki görünen onun korumasıdır. Hani insanlar sık sık elliyor, aşınmasın diye böyle bir dış kaplama yapılmış. Hafif kırmızı ve sarı damarcıkları bulunan 30 santimetre çapında oldukça parlak ve siyah taşın adıdır. İbrahim Aleyhisselam Allah'ın emriyle İsmail Aleyhisselam'la birlikte Kabe'yi yeniden Adem Aleyhisselam'dan sonra yeniden inşa ederken, yaparken yine Allah'ın emriyle Ebu Kubeys Dağı'nda bulunan bu Hacer-i Esved taşını getiriyor. Şu anki bulunduğumuz şu köşeye yerleştiriyor. Ve bu köşeye yerleştirmesiyle de tavafın başlangıcı bu köşe kabul edilmiş oluyor. Kabe'nin güneydoğu köşesinde gençler. Evet sevgili gençler, hac ve umre ile ilgili kavramları bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde de hacla ilgili mekanları ve haccın nasıl yapıldığını işlemeye çalışacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.